Mesudiye Belediyesi olarak 2022 projelerimizin mega proje olarak şu anda başladığımız, temelini attığımız kapalı spor salonumuz, gençlik merkezimiz ve kültür merkezimiz. Bu Türkiye'de bir örnek bir proje. Üçü bir arada, yani üçünü aynı çatı altında yapmış olduğumuz projemizi Gençlik ve Spor Bakanlığımızca onaylattık, harfiyatını aldık ve temelini attık. Hızla devam ediyor. Bunun en büyük özelliği inşallah Türkiye Demokrasi Forumu'nu 2023 yılında, yani önümüzdeki yıl Mesudiye'de gerçekleştireceğiz. Ve bu kültür merkezimizde de ev sahipliği yapacak. Bu projemiz inşallah bu yıl sonuna kadar kaba inşaat bitecek. İş donanımıyla birlikte 2023 yılına yetişmiş olacak. Yine Mesudiye'mizin mega projelerinden olan Millet Bahçemiz hızla devam ediyor. Şu anda Millet Bahçemizin içerisinde kapalı halı sahamızı, yüzme havuzumuzu gerçekleştirdik. Şu anda Büyükşehirimizle birlikte bisiklet yolumuz projemiz devam ediyor. Aynı zamanda da Millet Bahçemizin yeşillendirme ve altyapı çalışmalarımızı hızla devam ediyor. Bu da bu yıl sonuna kadar bitirerek vatandaşımızın kullanımına açmış olacağız. Bu da devam eden projelerimizden bir tanesi. Tabii bunun dışında malumunuz biliyorsunuz Mesudiye'mize Büyükşehirimizin de büyük desteğiyle birlikte organize bölge, hayvancılık bölge sanayi kuruyoruz. Ve bununla ilgili tüm altyapı çalışmalarımız şu anda devam ediyor. İnşallah hem ordumuzu hem de Mesudiye'mizi kalkındırabilecek bir proje. Mesudiye'yi hayvancılığı merkezi yapacak bir proje. Bununla ilgili gerek Ordu Valiliğimiz, gerek Tarım ve Orman Bakanlığımız, gerek Ordu Ticaret Odası, Sanayi Odası ve Mesudiye Belediyesi ve Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler'in önderliğinde devam eden bir proje. Tabii bundan öncesini biliyorsunuz biz Türkiye'de bir örnek proje gerçekleştirmiştik. O da Büyükbaş Hayvan Bakım Otelimiz. Bu da hızla devam ediyor. Yine yöresel üretim merkezimiz var. Yaklaşık 30 tane ürünümüzü marka haline getirdik ve 4 tane mağazamızda bunları vatandaşımızın alımına kullanıyoruz ki biliyorsunuz doğal gıdaya ulaşmak kolay değil. Biz Mesudiye Belediyesi olarak bir örnek belediyecilik anlamında bunları da gerçekleştirdik. Şu anda boş olan arazilerimizi ekimini buğdaydı, yoncaydı, korunkaydı ve birçok ekim noktasında bahçesiydi, fasulyesiydi. Bunları da Mesudiye Belediyesi olarak gerçekleştiriyoruz. Boş ve atıl olan arazilerimizi hem ekonomiye kazandırıyoruz hem de vatandaşımıza örnek bir proje haline getiriyoruz. Yine Mesudiye'mizde devletimizin yapmış olduğu hastane ek binamız bitti. Birkaç ay içerisinde inşallah hizmete girecek ve hastanemizdeki sıkıntıların büyük bölümü ortadan kalkmış olacak. Tabii yine Büyükşehirimizle birlikte yol çalışmalarımız, altyapı çalışmalarımız, su çalışmalarımız hızlı bir şekilde devam ediyor. Yine Mesudiye'mizin güzelleştirme açısından giriş çıkışını aydınlatma projemiz Büyükşehirimizle birlikte devam ediyor. Yani Mesudiye'miz bu anlamda vizyonunu, misyonunu her geçen gün geliştiriyor. Çevresine örnek bir ilçe olmaya devam ediyor. Gerek Tarımsal ve hayvansal projeleriyle gerekse devletimizin desteğiyle altyapı projelerimizle en güzel şekilde devam ediyor. Gördüğünüz gibi siz de geldiniz, Akdeniz Karadeniz yolumuz inşallah bu yıl sonu itibariyle bitiyor. Tünel ışıklandırma devam ediyor. 6 kilometrelik alanımız bu yıl sonu itibariyle asfaltlanacak ve hizmet açıldığında biz Ordu'ya Akdeniz Karadeniz yoluna bir saatin altında gelmiş olacağız. Tabii ki Mesudiye Belediyesi özellikle birçok projede ön plana çıkartmaya çalışıyoruz. Özellikle turizm altyapısında çok güzel bir projemizi de hayata geçirdik. Belki sizler de isteriz gidip orayı görmenizi. Keyif alan otelimizi, keyif alan sosyal tesislerimizi turizmin altyapısına kazandırdık. Şu anda Aybastı Perşembe Yaylası nasılsa, Kabadüz Çambaşı Yaylası nasılsa ordumuzun, Mesudiye Keyif Alan Yaylamız da turizm altyapısı noktasında o hale getirdik. Gerek bungalovları, gerekse butik oteliyle, gerek restoranlarıyla, sosyal tesisleriyle, gezi alanlarıyla bambaşka yer haline geldi. Burada bizi izleyen ve dinleyen tüm Ordulu hemşehrilerimizi Mesudiye'mize bu güzelliklerine görmeye davet ediyoruz.